Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Combat Master oynayacağız. Benim ismim Sessiz Game zaten. yirmi altıncı seviyeyim. Şimdi ben size Combat Master'ı birazcık açıklayayım. Şimdi şöyle, bu oyunda Premier. Premier evet. Yanlış söylemedim. Çünkü L var. Premier Ligi pardon. Premier Ligi, Hardcore Ligi, bir de şey var. Ee, Master Ligi. Şimdi şöyle, Master Ligi'nde akıcı oynarsın. Premier Ligi'nde birazcık yavaş oynarsın. Bakın şu an Premier Ligi'ndeyiz. Görüyorsunuz zaten. Bu arada skinler yakıyor bence. Ama Hardcore gerçekçidir. Diğerlerinden daha az akıcıdır. Premier'de aynı akıcılıktadır. Ki Premier'de az akıcı bayağı. Şu an örnek veriyorum. Premier'deyim. Bakın akıcı değil. Ben üstten tarıyorum. Örnek veriyorum. Şu an burada sadece nişan almak için. Bir adam geldi mi? Duramadım. Ben artık yine karambit atmalıyım çünkü her şeyim canım pahasına. Aa evet. Gördünüz zaten bayağı şey. O P. Bu oyunda. Artık minigun'um var. yedi kill aldığında elimden minigun geliyordur. Bu arada benim minigun yok. Aa karambitim. O karambit benim. Oo, bakın. Şey aslında karambiti çok güzel şey var.
Arkadaşlar oyun ayarları birazcık şey garip. Yani şöyle göstereyim ben. Oyunu zaten terk edeyim. Şimdi öncelikle şöyle e, nerede ayarlarımız bizim? Yok. Ayarlar nerede ya? Ha, seçenekler. Şimdi şöyle dilimiz Türkçe. Örneğin kontrolleri ayarlayacağız. Q ile bakın. Silahı değiştir Q'yu. Ya Q yapacaksınız ya da Q kalsın hadi. Bölüm yakın dövüş. Hayır. Yakın dövüş değil. Ha, ayarları sıfırlayacağım ben. Sıfırla. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. İkisi de Q. Ha, yakın dövüş şeymiş. Yakın dövüşü olmadığı için ya F ile gerçi inceleme var mı? Bakacağım ben ona arkadaşlar. F ile inceleme yokmuş. Ha, ayarlardan şey değiştirebilseydik değiştirecektim gerçi Q'yu. Neyse. Bakın P L'yi gördünüz. Masters'ta aynı oyunu oynuyorum bak. Akıcılığını gördünüz. Biraz sıkıcıydı. Ama aynısını Masters'ta yapacağım. İzleyin. Bakın ilk kanalım ben burada. Ya ben burada Masters'ta daha akıcı oynuyorum. Hardcore tabii ki daha iyi ama. Ah be, olmadı. Yok, direkt falan da şey oynatacağım. Şangan oynatacağım neyse. Biliyor musunuz? Bir de ben Valorant'ta deniyorum şimdi. Aa, olmadı. Neyse. Böyle. Şimdi geldik Hardcore'a bakın. Hardcore en şey güzeli. Bakın. Hardcore ligi değil gerçi. Hardcore diye geçiyor direkt.
Bu arada ben sesi kapatmışım, özür dilerim. Bu oyunun sesi kapalıydı. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın yukarı çıkıyoruz önce. Ah. Bu birazcık daha kendisini silaha göre ayarlıyor. Görüyorsunuz silah çok güzel ayarlayabiliyorsunuz. Bu yüzden gerçekten zor bir şey. Aa, C'ye basacaktım hemen. C'ye bassaydım kurtarırdım. Şöyle yapın ki öleyim. Adam sizi vuramasın, siz onu vurun. Ama aim'inizi bozar, onu söyleyeyim. Bu hardcore oynamak gerçi birazcık daha kolay. Bazı yanlardan. Örneğin hardcore'dayken şeyiniz, silahınız gerçekten çok daha kolay ayarlanıyor. Bu yüzden ben şöyle şöyle döndürdüğümde kafam değil silahım ayarlanıyor. Bu yüzden benim aim'imi güzelleştiriyor bu uzaktayken. Ama işte diğer modlarda vuruş şeyimi çok zorlaştırıyor. O yüzden bu modun kolaylığı da var, kötü yanı da var. Zaten hardcore olmasının nedeni de bu, zor. Ya böyle ayarlarken birazcık kafanız karışabilir. Ve akıcılığı gerçekten çok az. Hayır, bazı yerlerde var böyle şöyle yapabiliyorsunuz. Ya ben böyleyimdir belki de, bilmiyorum. Böyle alırım, böyle atarım filan. Şöyle gireyim buraya. Şöyle girerim. Şöyle sayda. Vuramazsam benim de sayda. Reload atarım direkt. Ya orada reload attığım için öldüm ya. Ben sonuncu muyum cidden? Aga be, şeyde oynayan bile. O zaman ona bir ders verelim biz şöyle. Ya örneğin benim en iyi olduğum yan bu. Normalde görmelisiniz. Eski videolarım belki klip yaparım ama belki. Çünkü gerçekten yani ne bileyim. Bu arada ben gizli oyuncuyla normalde bugün video çekmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Neyse olmadı ya. İşte çıktı. Bu yüzden olmadı. Burası böyle. Buradan böyle kayıyorsun. Ah. Ha, böyle. Oyunda gayet güzel skinler var. Yani benimki böyle şu an kullandığım benim. Özel oyunda botlar etkinleşik olduğu için özel oyun girerseniz hep botlar atar, onu söyleyeyim.
Böyle yani. Örneğin ben bunu şimdi açtım az önce. Yani bu neymiş? Kırmızı kod. Avatarmış bak. Bu güzel. Örneğin bakın cellat. G G cellat. Çok uzun ama ya, gereksiz. Bir saat. Rütbeni artırıyor. Tabii sonra G G sürgün. Of. G G bıçak. Tamam. Bana sanırım G G'den bir şey geliyordu. Uy, bu gelmiyor ama ya. G G'den gelmiyor sanırım. Bana G G'den normalde gelmesi gerekiyor ama gelmiyor. Buradan geliyor alın. Bakın bu geliyor bana. Salgından. Sonra bu karambit keşke olsa bende ama yok işte. Neyse örneğin bu karambit gelecek bana, kara halk. Sonra bana buradan ne gelecek? Buradan gelmeye de bilir. Örneğin bana bu gelecek. Tabii hızlı olursam. Örneğin bu gelecek. Gördüğünüz. Bu gelecek. Bu gelecek. Onun dışında gelmiyor. Ama gerçekten isterdim bunu. Şimdi hadi bakalım. Ne yapalım? Bir şeyleri inceleyelim benim setlere. Bakın bu böyle. Ya burası böyle. İkinci setimde bu şekilde yaptım. Üçüncü setime pompalı biraz güçsüz geldiği için direkt yanına şey karambit koymak yerine şey koydum. Öldür zincir, öldür zincirleri öldür yani bu şey. Şu on dört öldürdüğümde örneğin bu nükleer kap, atomice kaplama. Herhalde atom bombası düşürüyor. Minigun geliyor örneğin. Ben bunu kullanıyorum şu an. yedi kişi öldürdüm ve minigun geliyor. Yani tam bileklik. Bilekliği direkt takmıştım. Hiç bakmadım. Onu söyleyeyim yani. O yüzden çıkartamıyorum da şu an ben onu. Örneğin burada bu skinim var. Ben kullanmıyorum. S M G'de bunu kullanıyorum zaten. Av tüfeğinde kullanabileceğim bir şeyim yok. Keskin nişancıda bunu kullanabilirim ama kullanmıyorum şu an. Sinemada bunu kullanmıyorum kesinlikle çünkü yani şeyim yok. Ben sadece şeyde kullanıyorum. Onda zaten bunu kullanmıyorum diye hatırlıyorum. Bakayım. Ha, bunu kullanıyormuşum. Yok, takabilirim aslında, neyse. Yakın dövüşte ben bu değil. Bunu kullanıyorum.
Ama yani normal karambit de kullanabilirim. İşte bu bana gelecek örneğin. Karambit. Shift Mac. Bunu kullanıyorum ben skin olarak. Ölümcül bölümünde bende bayağı bir şey çıktı. Bu açık. Bu açık. Ve bu açık. Ben özellikle şu şeye bayılıyorum, şuna. Özel çünkü şey ya, ne bileyim böyle. Bu içine geçirip fırlatıyorsun ya, neyse. Abi videomuz bu kadardı demek istiyorum. Ama sadece bir şeyler daha göstermem gerekiyor. Yıldırım, örnek veriyorum, böyle şeyler var. Bunların hepsi şimdi göstereceğim zaten. Buradan geliyor. Örneğin o az önce gösterdiğim karakter bu, bu, bu. Bunların hepsinden karakter çıkmıyor. Şu şeyden çıkıyor. beşten, altılıdan pardon. Altılıdan çıkıyor sadece. Şu iki, üçten de bildiğim kadarıyla bu daha gelmedi. Sadece silah çıkıyor aynen. Bakın bunda bu karakterler açılıyor. Bu şeyler açılıyor. Ama en çok çıkan sanırım bu. Yo, bakın şu üstteki ikisi yeni çıkanlar çok fazla çıkıyor. Ama ben bunu daha çok sevdim. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.